Gazete Duvar ekranlarından merhaba. C H P'nin A takımı olarak nitelenen Merkez Yürütme Kurulu belli oldu. M Y K üye sayısı on yediden on beşe düştü. on yedi kişilik M Y K'dan on iki isim yeni A takımında yer almadı. Detayları Serkan Alan C H P Genel Merkezi önünden aktaracak. Serkan, e, yeni M Y K belli oldu. İsimlere gelmeden önce süreç içerisinde neler yaşandı, bu noktaya nasıl gelindi, notlarını alarak başlayalım mı?
İyi yayınlar Didem. Senin de belirttiğin gibi aslında e, C H P'nin M Y K'sında yani A takımında kökten bir değişiklik var. Bu kökten değişikliğe gelmeden önce süreç içerisinde neler yaşandı bunu aktarmakta fayda var. Öncelikle seçim akşamına dönmek gerekiyor. Seçimin sonuçlarının e, ikinci tur seçimlerinin yirmi sekiz Mayıs'ta öğrenmesinden kısa bir süre sonra Kılıçdaroğlu bir açıklama yapmıştı. Ve bu açıklamadan sonra partide yoluna devam edip etmeyeceği gibi soru işaretlerine dair de bir yanıt içeriyordu bu açıklama. Özellikle devam edeceği yorumuna neden olmuştu ama özellikle seçim sonuçlarında açığa çıkan, e, ikinci turda da seçimi Cumhur İttifakı'nın kazanmasıyla açığa çıkan durumda özellikle partide kökten bir değişikliğe gidilmesi gerektiğine dair ifadeler kayda geçmişti. Özellikle partili kurmaylar, e, tabandan böyle bir talebin geldiğini ifade etmişlerdi. Kılıçdaroğlu ilk hafta ilk görüşmelerini partideki kurmaylarıyla birebir yapmıştı. Buna dair görüş alışverişinde bulunmuşlardı. Özellikle bu süreçte nasıl bir yol, yol haritası benimseneceği sorusu önemliydi. Bir diğer başlık da aslında bu süreçte C H P'nin önündeki kurultay süreciydi. Bunların hepsinin yanıtlarının verilebilmesi için partinin bu değişim sürecine dair bir adım atılması gerekiyordu ve bu doğrultuda C H P'de hareketli günleri geride bıraktık. İlk olarak aslında, e, kurmaylarıyla C H P Genel Başkanı mevcut bu yenilenmeden, yenilenmeyen M-, M Y K üyeleriyle A takımıyla geçtiğimiz hafta bir toplantı gerçekleştirdi Perşembe günü. Bu toplantıda Kılıçdaroğlu'na söz konusu bütün on yedi kişilik M Y K üyeleri bir istifa, e, sundular ve Kılıçdaroğlu bunu kabul etti ki bu üyeler seçim akşamı da Kılıçdaroğlu'na istifalarını sunmuştu. Fakat Kılıçdaroğlu bu istifaları o akşam kabul etmemişti. Yaptığı görüşmelerden ve değerlendirmelerden sonra geçtiğimiz hafta Perşembe günü bunu kabul etti. Ki o akşam bir başka kritik görüşme geçtiğimiz hafta Perşembe akşamı Kılıçdaroğlu'yla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve yine, e, seçimlerde Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı, e, Ekrem İmamoğlu arasında bir toplantı gerçekleşti. Bunun da aslında M Y K'ya ilişkin bir toplantı olduğu değerlendirmeleri yapılmıştı. Yeni yol haritasına, e, nasıl yap-, belirleneceğine dair bir toplantı olduğu ifade edilmişti ki İmamoğlu'nun aslında seçimden bir gün sonraki değişim açıklamaları da bu süreçle birlikte beraber okunması gereken bir süreç. Kılıçdaroğlu, e, bir diğer önemli kritik toplantısını hafta sonu cumartesi günü gerçekleştirdi. altmış kişilik parti meclisi üyeleriyle bir toplantı gerçekleştirdi. Hem seçim sonuçlarının değerlendirildiği bu toplantıda yeni yol haritası nasıl olacağı merak ediliyordu. Kurultay sürecinin de partinin bu toplantıyla başladığı kararını biz kamuoyuna e, bu, e, alınan bu kararla duyurmuş olduk. Bu süreçten sonra gözler M Y K'ya çevrildi ki dün akşam saatlerinde aslında açıklanması bekleniyordu yeni M Y K'nın ama buradaki görüşmeler bir, bir yandan da devam etti ki şunu da hatırlatmakta fayda var. C H P'de M Y K'da görev alabilecek isimlerin parti meclisinden olması gerekiyor. Birçok isim mecliste, e, yeni görevler verildi. E, geçmiş M Y K'da yer alan isimlerde kökten bir değişiklik olacağı ifade ediliyordu. Fakat bunların nasıl, e, olacağı merakla bekleniyordu. Bugün ortaya çıkan tabloyla birlikte yapılan geride kalan süreçteki toplantılarla birlikte partinin yeni bir A takımının oluştuğunu ifade edebiliriz Didem.
Peki Serkan, o zaman sıcağı sıcağına yeni M Y K'da kimler var? İsimlere de bir bakalım. Kimler görev aldı, kimler alamadı? Yeni M Y K'da yeni alanlar da var. Bu alanlar neler? Senden dinleyelim mi?
Hı hı. Şundan başlamak gerekiyor Didem aslında Kılıçdaroğlu'nu bundan önceki M Y K'da özellikle partinin örgütleri önemli, özellikle teşkilat yapılanmasına dair çok fazla şey anlatıyor. Partinin teşkilatının belirlenme süreci. Bu birim vardı. Ozkan Salıcı aslında parti teşkilatlarından ve örgütlerinden sorumlu genel başkan yardımcısıydı bir önceki M Y K'da. Bu birimin doğrudan genel başkana bağlandığını ve halihazırda devam eden Kemal Kılıçdaroğlu üzerinden devam edeceğini söyleyerek başlayabiliriz. Genel itibariyle yeni M Y K'ya baktığımızda tek tek isimleri ve görevlerini sayacağız ama siyasi, bu zamana kadar yaptıkları siyasi açıklamaların çok fazla kamuoyuna yansımadığını görüyoruz. Yeni isimler, yeni yüzleri C H P'nin A takımında, asıl partinin üst kurulunda olduğunu görüyoruz. İlk isim aslında listeden devam edecek olursak Ahmet Akın bir önceki M Y K'da enerji alanından sorumluydu ve e, özellikle gündeme gelen açıklamaları çok fazla olmuştu bu enerji alanında yaşanan gelişmelerle birlikte. Ahmet Akın'ın e, görevine M Y K anlamında devam ettiğini görüyoruz ama Seyit Torun'un yerine geldiğini ve yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevini yapacağını görüyoruz. Aylin Yaman bu dönemde milletvekili seçilen isimler arasında sosyal politikalar e, alanında e, Genel Başkan Yardımcılığı yapacak. Yeni M Y K'da yer alan yeni isimlerden birisi. Aysu Bankoğlu, Bartın Milletvekili, özellikle Bartın'da yaşanan maden faciası sürecinde yaptığı açıklamalarla, o dönemki ifadelerle yakından da meclisteki aldığı görevlerle de yakından bilinen bir isim. Genç bir isim, genç ve kadın e, isimler arasında. Bülent Kuşoğlu e, partinin önemli isimlerinden birisi olarak yakından biliniyor. O da yine görevine devam eden isimlerden olacak. İdari ve mali işler görevinde yer alacak. Devrim Barış Çelik de aslında bu seçim sürecinde yine kamuoyunun yakından tanıdığı isimlerden birisi oldu. Geçmişte Doğu Masası'nda C H P'nin görev alan bir isimdi. Ama on dört Mayıs seçimlerinden sonra Onursal Adıgüzel'in yerine getirilen bir isimdi. E, bu yeni e, A takımında da M Y K'da da görevine devam ettiğini görüyoruz. Eren Erdem geçmişteki açıklamalardan da yakından izleyenler de Eren Erdem bilir. Milletvekilliği yapmıştı. Parti meclisine de devam ediyordu. Onun için de yeni bir alan açıldı. Sosyal medya yönetiminden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak görev alacak. E, Faik Öztrak, e, Tekirdağ Milletvekili, mecliste yer alan isimlerden birisi C H P'nin yeni M Y K'sında parti sözcülüğünü yapıyordu. Yine yeni dönemde de Faik Öztrak'ı parti sözcüsü olarak görmeye devam edeceğiz. Yeni yüzlerden birisi işçi sendikaları, S T K ve meslek kuruluşlarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Hasan Efe Uyar. Bu görevde de yakından e, yine meclisteki çalışmalardan da bilinen Veli Ağababa'nın yerine gelen bir isim. Yine kamuoyunun da bundan sonraki süreçte yakından takip edici isimler arasında yer alıyor. Bir diğer isim Lale Karabıyık, işveren örgütlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı oldu. Daha önce eğitim alanında sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı yapmıştı Lale Karabıyık. Bu dönemde e, e, işveren örgütleriyle kurulacak diyaloglarda Lale Karabıyık'ın ismi ön planda olacak. Öte yandan yeni isimlerden birisi de Neslihan Hancıoğlu önemli ve kritik bir göreve getirildi. Partinin genel sekreterliği görevini üstlenecek. Semra Dinçer, özellikle Semra Dinçer Ankara ikinci bölge üçüncü sıradan kritik bir bölgeden milletvekili seçilmişti. Parti meclisi üyeliğini de e, yapıyordu bu süreçte. Doğa haklarından sorumlu genel başkan yardımcılığı görevini üstlenecek. E, görevine böyle devam edecek. Tahsin Tarhan yurt dışı örgütlenmeden sorumlu olacak. Bülent Tezcan bu görevi üstleniyordu. Bülent Tezcan görevini Tahsin Tarhan'a devredecek. E, Bilim, Yönetim ve Kültür Platformu Başkanlığı görevini Fethi Açıkel yürütüyordu. Yeni görev alan isim ise Yunus Emre olacak. Zeynel Emre de yine Muharrem Erkek'in yerine hukuk ve seçim işlerinden sorumlu genel başkan görevlerini yürütecek. Kritik ve yenilenmiş bir yönetim olduğunu söyledik. on yediden, on yedi kişiden daha az sayıya düşürüldü yeni M Y K'da. Yeni M Y K'da yer almayan isimleri de saymakta bu aşamada fayda var. Bülent Tezcan, Ali Öztunç, Fatih Açıkel, Gamze Akkuş Akgezli, Gökçe Gökçen, Gülüzer Biçer Karaca, Selin Sayek Böke, Oğuz Kansalıcı, Muharrem Erkek, Seyit Torun, Veli Ağbaba ve Yüksel Taşkın'ın yer aldığı on iki isim bir önceki M Y K'dan bu M Y K'ya gelmedi. İlk kez görev alan isimleri de aslında biraz önce aktardık. Birçok isim ilk kez görev alıyor ve yeni bir C H P yüzüyle biz karşı karşıyayız. M Y K'da devam eden isimlerin sayısı da oldukça az bir önceki M Y K'dan devam eden isimler. Lale Karabıyık, Bülent Kuşoğlu, Faik Öztrak, Ahmet Akın ve yeni sayılabilecek bir isim yine Devrim Barış Çelik M Y K'da görev alan isimler arasında dikkat çekiyor. Ee, özellikle yeni bir alan olduğunu ifade etmiştik. Eren Erdem sosyal medya alanına bakacak. Ee, karşımıza çıkan tablo yeni bir M Y K olacak. Kılıçdaroğlu'yla birlikte devam edilecek. E, bu süreçte yeni açıklamaları ve yeni gündeme getirilecek konu başlıklarını da bu M Y K ile takip edeceğiz.
Peki Serkan, şunu da soralım. Şimdi C H P'de merakla beklenen yeni M Y K partiyi elbette kongre sürecine taşıyacak, yönetim de olacak. Süreç bundan sonra nasıl ilerleyecek? E, o noktada C H P'de neler konuşuluyor?
Didem, merakla beklenen senin de belirttiğin gibi aslında kurultay süreci. Bu kurultay süreci nasıl işleyecek? Hatırlatmakta yarar var. Normal şartlarda C H P'nin kurultayının geçtiğimiz yıl yapılması gerekiyordu. Fakat on dört Mayıs'ta yapılan, yani iki bin yirmi üç yılındaki seçimler gerekçe gösterilerek Temmuz iki bin yirmi üçe ertelenmişti. Özellikle kritik nokta Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimler. Kılıçdaroğlu'nun göre-, göreve devam edip etmeyeceği, ya, e, görevi devredip etmeyeceği gibi tartışmalar gündeme gelmişti. Ama şimdi, e, e, hali hazırdaki süreçte M Y K'ya bırakılmış durumda. Özellikle yeni M Y K bu kongre sürecini başlatacak. Fakat burada iki farklı görüş söz konusu. Bir görüşe göre yeni M Y K il ve il, ilçe kongrelerini başlatacak. Fakat sonbahar aylarında bir kurultaya gidilebilir ve bu kurultayda Kılıçdaroğlu yeniden aday olabilir ve yerel seçimlere daha yenilenmiş genel başkan anlamında da seçimlere gidilmiş bir C H P ile karşı karşıya kalınabilir. Öte taraftan ikinci senaryoda söz konusu. Bu süreç başladı. Yeni M Y K'nın önündeki en önemli görevlerden birisi bu kongre süreci olacak, kurultay süreci olacak. Fakat Mart iki bin yirmi dörde kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başında yoluna devam edebileceği, seçimlere partisini taşıyabileceği ve bundan sonra görevi başka isimlere yapılacak kongreyle birlikte, kurultayla birlikte devredebileceği yönünde. Özellikle bunun cevabını aslında önümüzdeki günlerde alacağız. Bununla dair henüz netleşmiş bir durum söz konusu değil. Yapılacak işlerden birisi de aslında yeni M Y K'nın bir araya gelmesi. E, bugün, e, daha sabah erken saatlerde, saatlerde açıklanması bekleniyordu. Fakat biraz gecikti. O nedenle her hemen toplantının yapılması beklenmiyor. Yarın sabah saatlerinde yeni M Y K'nın yine Kılıçdaroğlu'nun başkanlığında C H P Genel Merkezi'nde toplanması bekleniyor. Ki bu toplantı gündem maddelerinden birisi hem seçim sonuçlarına dair bir değerlendirmenin yapılması bekleniyor. Fakat bu kongre sürecinin nasıl gelişeceği masaya yatırılacak. Bu süreçte nasıl bir strateji benimsenecek ki buna dair de, e, biraz önce saydığımız iki farklı ihtimalden hangisi baskın gelecek? Bunun yanıtları aranacak. Kılıçdaroğlu da öte yandan farklı isimlerle, partideki önemli figürlerle görüşmeye bir yandan devam ediyor. Nasıl bir yol haritası benimsenmesi ve, e, e, bu süreçte nasıl bir pozisyon alınması konusunda da görüş alışverişi devam ediyor. Öte yandan aslında aktarmakta biraz da fayda var. Bu M Y K belirlenmeden önce İmamoğlu vurgusundan bahsetmiştik. Özellikle M Y K yapılmadan önce, bu ilan edilmeden önce dün, e, sabah saatlerinde Kılıçdaroğlu'nun ikinci kez İmamoğlu ile bir görüşme gerçekleştirdiğini öğrendik. Bu süreçte onun dahli ve bu yeni M Y K'daki etkisinin nasıl olduğu soruların yanıtları da aslında bu önümüzdeki günlerde açığa çıkacak Didem.
Peki Serkan, teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Seçimlerin ardından C H P'de değişim beklentisi sonrası yeni M Y K belli oldu. Serkan Alan C H P Genel Merkezi önünden notlarını aktardı. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.